on üçüncü soruda bize fx fonksiyonu verilmiş ve verilen limitin sayısal değeri kaçtır diyor. Şimdi bu ifade f türev üç gibi duruyor ama f üç artı h ile f üçün yeri değişik. Normal tanıma göre konuşuyorum. Bunların yer değiştirmesi gerekiyor. Yani aslında bu ifade eksi f türev üçün tanımı. Şimdi ne yapacağım? F fonksiyonunun türevini alacağım. Sonra yerine üç yazacağım. Türevini alıyorum. Payın türevi çarpı, şöyle silelim, farklı renkle yazalım. Payın türevi iki x çarpı paydayı aynen yazdım. X eksi iki. Araya eksi koydum. Paydanın türevi bir çarpı payı aynen yazıyorum. X kare artı iki bölü paydanın karesi. X eksi ikinin karesi. Şimdi burada x yerine üç yazıyorum. X yerine üç yazdım. altı çarpı x eksi ikiden bir. Eksi bir çarpı x yerine üç yazdım dokuz. dokuz artı ikiden bir çarpı on bir geldi. Bölü x yerine üç yazarsam birin karesinden bir. Buradan sonuç eksi beş geliyor. Benim bulduğum şey ne? F türev üç. Soru benden ne istiyordu? Bunun eksilisini istiyordu. O zaman eksi beşin de eksilisi beştir. Cevabım A şıkkı oldu.